Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bakalım bu hafta reyonlarımıza neler geliyor. Altus kırk inç Full H D uydu alıcılı L E D T V yedi bin iki yüz doksan lira. H P tanklı yazıcı beş bin dört yüz doksan lira. Kumtel mini buzdolabı dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Fakir dikey buharlı ütü bin üç yüz doksan lira. Közde sütlü Türk kahve makinesi bin üç yüz doksan lira. Heyfer Mega Blender Set bin sekiz yüz doksan lira. House şarjlı el feneri üç yüz kırk dokuz lira. Smart baskül üç yüz kırk dokuz lira. Philips ışıklı şarjlı süpürge dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Range seyahat ve avuç içi ütüsü sekiz yüz doksan dokuz lira. Saç örgü büküm makinesi iki yüz doksan dokuz lira. CarPlay multimedya ekran iki bin yedi yüz elli lira. Şarjlı çok fonksiyonlu araç süpürgesi bin beş yüz doksan beş lira. Araç içi dikiz ayna yol kamerası dokuz yüz doksan dokuz lira. P V C koltuk koruyucu elli dokuz lira. Koltuk arkası organizer doksan dokuz lira. Otobel desteği yetmiş beş lira. Araç içi çöp kovası altmış dokuz lira. Araç içi numaratör otuz dokuz lira. Universal oto kauçuk paspas dört parça üç yüz elli lira. Universal oto halı paspası dört parça iki yüz doksan beş lira. Halı bagaj çantası yüz doksan beş lira. Araç temizleme jeli elli dokuz lira. Çift silikon araç cam sileceği elli dokuz lira. Araç içi bardaklık yüz kırk dokuz lira. L E D ışıklı araç içi küllük yüz otuz dokuz lira. Mıknatıslı araç içi telefon tutucu doksan dokuz lira. Araç lastik tamir kiti yüz yirmi dokuz lira.
Araç içi düzenleyici ve bardak tutucu yüz doksan beş lira. Araç içi telefon tutucu yüz yirmi dokuz lira. Çelik çaydanlık Hisar marka dokuz yüz doksan dokuz lira. Hisar düdüklü tencere altı litre yedi yüz yetmiş dokuz lira. Çelik sahan beş yüz kırk dokuz lira. Sütlük üç yüz kırk dokuz lira. Çelik çay kaşığı altılı set yüz yetmiş dokuz lira. Çelik servis gereçleri adet fiyatları yüz otuz dokuz lira. Tek fiyat bıçak soyacak çeşitleri yetmiş dokuz lira. Süzgeç yetmiş dokuz lira. Kapaklı organizer kutu elli dokuz lira. Saklama kabı iki bölmeli elli beş lira. Mutfak gereçleri adet fiyatları otuz beş lira. Sunum servis tepsisi kırk beş lira. Kapaklı kase seti üçlü set yüz dokuz lira. Kare badya altmış dokuz lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet doksan dokuz lira. Organizer çekmeceli kutu elli sekiz lira. Kare kahvaltılık dört bölmeli yüz otuz dokuz lira. Süzgeç çeşitleri yetmiş dokuz lira. Limon pres kırk beş lira. Desenli katlanır masa dört yüz yirmi dokuz lira. Gümüş kaplamalı cam dekoratif kase üç yüz kırk dokuz lira. Tek fiyat emaye ürünler, tencere, sahan, adet fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Butik kase altılı set yüz altmış dokuz lira. Butik meşrubat bardağı üçlü set seksen dokuz lira. Kilitli saklama kabı yüz elli dokuz lira. Cam ayaklı şekerlik yüz kırk dokuz lira. Renkli kulplu cam bardak çeşitleri yüz dokuz lira. Dikdörtgen tabak ikili set yüz dokuz lira. Dikdörtgen sunum tabağı yüz otuz dokuz lira. Çay süzgeci çeşitleri paslanmaz çelik adet fiyatları yetmiş dokuz lira.
Namaz elbisesi iki yüz yirmi dokuz lira. Mevlüt örtüsü yüz elli dokuz lira. Tesbih seccade set ikili set yüz on dokuz lira. Kadife seccade yüz yetmiş dokuz lira. Desenli seccade seksen dokuz lira. Taşlı zikirmatik altmış beş lira. Kutulu tesbih yirmi lira. Tesbih taşlı zikirmatik set ikili set seksen dokuz lira. Cam boncuklu tesbih kırk dokuz lira. Fırfırlı dikişsiz bone elli dokuz lira. Yazma çeşitleri adet fiyatları yetmiş dokuz lira. Flamlı eşarp yetmiş dokuz lira. Penye şal yetmiş dokuz lira. Eşarp tokası elli beş lira. Geçme bone kırk dokuz lira. Yazma ipliği on üç lira. Kışlık gömlek erkekler için yüz doksan dokuz lira. Yastık alezi kırk üç lira. Yüz havlusu elli beş lira. Tül perde yüz otuz dokuz lira. Fon perde iki yüz on dokuz lira. Çarpma öğreten oyuncak iki yüz elli dokuz lira. Oyuncak sürtmeli itfaiye aracı yüz kırk dokuz lira. Oyuncak dönen otopark üç yüz altmış dokuz lira. Dinozora dönüşen araba yüz doksan dokuz lira. Oyuncak yataklı puset yüz doksan dokuz lira. Kariyer bebekler iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak güzellik seti yüz doksan dokuz lira. Söktak kıyafet giydirme oyunu doksan dokuz lira. Boyama kitapları yirmi lira. Hikaye kitapları adet fiyatları elli lira.